Karanlığı görünür kılan bir renktir mavi, öyle biliriz.
Sürükleyendir, bitmeyendir. Hayata çocukların gözleriyle bakan renktir mavi.
Mavi olarak anlatmalıyım her şeyi. Alırım başınızı gökyüzüne, görmek istediğinizi değil, gördüğünüzü söyleyin bize. Yaşamın ta kendisidir mavi. Bereketin, huzurun, kardeşliğin ve sağlığın adıdır mavi.
Aşıklar Tepesi'nde yıldızları selamlayandır mavi.
Tillo'da göğün sabahını selamlayandır mavi.
Üç dilli şehirde huzurun adıdır mavi.
Mavi olmamız için mesafe, temizlik ve hijyene dikkat edelim.
Mavi olabilmek için aşılarımızı tamamlayalım.
Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum, şu gelen kimin yeri? Mavi mavi masmavi, gözleri.